Türkiye'nin bir numaralı yabancı danışmanlık şirketi Modum Danışmanlık'tan herkesi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Ben Hülya Taş. Sevgili arkadaşlar, son pişmanlık fayda etmez derler. Bu videomuzda önce bunun güzel bir örneğinden bahsedeceğim. Daha sonra da Türkmenistan'daki Türk konsolosluğundan turistik vize alıp Türkiye'ye gelmek ne kadar mantıklı? Vize başvurusu sırasında nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Turistik vize alıp Türkiye'ye geldiğinizde ikamet izni almak için neler yapabilirsiniz gibi sorulara cevap arayacağım. Yine bilgi dolu bir video olacak. Bu nedenle bu videomuzu baştan sona izleyin ve WhatsApp'ta, Telegram'da, Instagram'da kısacası her yerde mutlaka paylaşın. Haydi başlıyoruz. Sevgili arkadaşlar, bundan yaklaşık 6 yıl önce işlerini her zaman bize yaptıran bir müşterimiz bir aylığına annesini babasını görebilmek için Türkmenistan'a gitmişti. Fakat Türkmenistan'a gittiğinde kendisine Türkiye'de ikamet izni olduğu halde 5 yıl Türkmenistan'dan çıkış yasağı koyulmuştu. Türkiye'ye bir an önce geri dönebilmek için çok uğraştı ama nafile olmadı bir türlü. Dünya kadar para harcadığını ben biliyorum. Hep bir engelle karşılaştı. Daha sonra da biliyorsunuz araya pandemi girdi ve yollar kapandı. Bizim de kendisiyle pandemi döneminde iletişimimiz koptu. Yollar açılıp çıkış yasağının süresi dolunca da kendisine buradan gönderilen bir davetiye ile Türk Konsolosluğundan ziyaret vizesi alıp geçtiğimiz günlerde Türkiye'ye gelmiş. Havaalanından çıkışta elinde hem migrasyadan alınmış yazılı çıkış belgesi hem de Türk Konsolosluğundan alınmış vize olduğu halde yine binbir zorlukla karşılaşmış. Kendisini havaalanında saatlerce sorguya çekip olmadık sorular sormuşlar. Neyse sonunda bir yolunu bulmuş ve işini halledip Türkiye'ye gelebilmiş. Türkiye'ye gelmek istemesindeki asıl sebepse hem buradaki çocuklarını görmek hem de uzun zamandır birlikte olduğu birisiyle resmi evliliğini yapmak. Az önce de söylediğim gibi kendisiyle pandemi döneminde iletişimimiz kopmuştu. Türkiye'ye geldiğinde veya oradayken bizimle iletişime geçemediği için hiçbir araştırma yapmadan burada turizm amaçlı ikamet iznine başvurmuş. Peki sonuç ne? Hüsran. Alamayacak tabii ki. Çünkü turizm amaçlı ikamet izni artık bazı istisnalar dışında verilmiyor. Şimdi bu konuyu bir tarafa koyuyorum. Daha sonra tekrar geleceğim. Neyse müşterimiz iş işten geçtikten sonra bir şekilde bizim patronumuz Cengiz Bey'e ulaşmış, konuşmuşlar, sohbet etmişler. Cengiz Bey de müşterimize ikamet izinlerindeki sıkıntıdan bahsetmiş. Tabii hanımefendi çok üzülmüş. Çözüm olarak o zaman bir an önce resmi evliliğimi yapıp aile ikamet izni alayım demiş.
Demesine demiş de nasıl olacak o iş? Gelirken yanında legalize edilmiş bekarlık belgesi getirmemiş, doğum belgesi de yok. Buradaki Türkmenistan konsolosluğu ikamet ya da çalışma izni olmayanlara bekarlık ve doğum belgesi zaten vermiyor. Bu belgeler olmadan da resmi evlilik yapamaz. Hadi bir yolunu buldu, bu belgeleri aldı. Evlilik yapana kadar vize süresi dolacak. Vize süresi dolduğu için de aile ikamet izni alamayacak. Tekrar Türkmenistan'a gidip vize alması lazım. Yaşadığı zorluklardan dolayı bir daha asla geri gitmek istemiyor. Sizin anlayacağınız zor iş vesselam. Ne ikamet izni alabiliyor ne de evlilik yapabiliyor. Neyse, yine de kendisine yardımcı olabilmek için tüm gayretimizi harcayıp çözüm üretmeye çalışacağız. Değerli izleyenler, şimdi gelelim videomuzun başlığına. Bu konuyu size niye anlattım? Belki bir ders çıkartırsınız diye. Biliyorum bizi Türkiye'de olduğu kadar Türkmenistan'dan da izliyorsunuz. İçinizden bazılarınız belki de şu sıralarda Türk konsolosluğundan ziyaret veya turistik vize alıp Türkiye'ye gelebilmek için uğraşıp çaba sarf ediyor. Belki de dünya kadar masraf edip borçlanıyorsunuz. Fakat turistik vize ile Türkiye'ye geldiğinizde vize sürenizden daha fazla Türkiye'de kalacaksanız mutlaka ikamet izni almanız gerekecek. Ancak Türkiye'de artık turizm amaçlı ikamet izni verilmiyor. Bu da aklınızın bir köşesinde olsun. Turistik vizeyle buraya geldiğinizde ikamet izni almak isterseniz ya 50 bin veya 75 bin dolar değerinde bir ev satın alıp tapu amaçlı ikamet izni alacaksınız ki içinizden o kadar param olsa ne işim var Türkiye'de dediğinizi duyar gibiyim. Ya da gelir gelmez resmi evlilik yapıp aile ikamet izni alacaksınız. Evlilik gibi niyetiniz varsa gelirken yanınızda mutlaka legalize edilmiş doğum ve bekarlık belgesini getirmelisiniz. Getirmezseniz resmi evlilik yapamayabilirsiniz. Bu iki seçeneğin dışında turistik vize ile Türkiye'ye gelirseniz burada bir üniversiteye kaydolup öğrenci ikamet izni alabilirsiniz. Fakat bunun da çeşitli handikapları olduğunu sakın unutmayın. Turistik vize ile Türkiye'ye geldiğinizde az önce bahsettiğim ikamet izni türlerinden birine başvuru yapma imkanınız yoksa vize sürenizin sonunda kaçak duruma düşer, binbir zorluk yaşarsınız, benden hatırlatması. Eğer Türkiye'ye çalışmaya gelecekseniz çalışma vizesi alıp Türkiye'ye gelmeniz daha doğru olur. Çalışma vizesiyle gelirseniz geldiğinizde ikamet izni problemiyle de uğraşmazsınız. Yeri gelmişken bir önemli hatırlatmam daha olacak, az daha unutuyordum. Vize alıp Türkiye'ye gelecekseniz pasaport sürenize dikkat edin. Pasaport sürenizin dolmasına 6-7 ay gibi kısa bir zaman kalmışsa yeni bir pasaport alıp öyle Türkiye'ye gelin. Çünkü Türkiye'ye gelip ikamet izni alsanız bile ikamet izni size pasaport sürenizin dolmasını 2 ay kalıya verilir. Daha sonra tekrar geri dönüp pasaportunuzu yenilemek için uğraşmayın, bir dünya iş.
Sevgili arkadaşlar, vize muafiyeti kalkınca yeni bir sektör oluştu. Turistik vize almak isteyen Türkmenistan vatandaşlarına davetiye gönderiyorlarmış. Evet, gönderebilirler. Evet, belki vize de alabilirsiniz ama gelince nasıl ikamet izni alacaksınız bunu iyice düşünmeli. Az önce anlattıklarımı tekrar tekrar akıl süzgecinizden geçirmelisiniz. Ne demişler? Kılavuzu karga olanın başı pis sudan çıkmazmış. Bunu sakın unutmayın. Değerli arkadaşlar, kanalımıza aboneyseniz veya hemen şimdi kanalımıza abone olursanız ve sorunuzun başına büyük harflerle aboneyim yazarsanız yorumlara yazdığınız soruları göç danışmanlarımız mümkün olan en kısa sürede cevaplayıp size yardımcı olmaya çalışacaklardır. Zaman ayırıp bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yakında farklı bir konuda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bu arada videomuzu beğenmeyi de sakın unutmayın.